Kral dondurucu bir kış mevsiminde gecenin soğuğunda nöbet tutan muhafıza sordu. Üşüyor musun? Muhafız cevap verdi. Alışığım ben kralım. Kral, olsun sana sıcak tutacak elbise getirmelerini emredeceğim dedi. Ve kral oradan gitti. Ancak bir süre sonra içeri girdiğinde emri unuttu. Emir vermediği için de palto ona gidemedi. Ertesi gün duvarın yanında muhafızın soğuktan donmuş cesedini gördüler. Duvarın üzerinde şöyle yazıyordu. Soğuğa alışkındım. Fakat senin sıcak elbise vaadin beni öldürdü. Yani türlü türlü vaatlerle insanları bekleterek, bir umuda bağlayarak kesinlikle imtihan etmeyin. Çünkü insan bekledikçe değişiyor. Beklettiğiniz kişi hakkınızda telafisi olmayan, imkansız, olumsuz düşüncelere giriyor. Siz de önce umudu öldürüyorsunuz, ardından sevgiyi, saygıyı, güveni, daha sonra dostluğu ve muhabbeti öldürüyorsunuz.